Ege, sana kim sürpriz yaptı?
Ne? Sen.
Sürprize bakalım mı?
Bakarım.
Hadi açalım. Ege aç bakalım ne çıktı? Oo, çok güzel. Bunun içerisinde ne var?
Ayıdır.
Bakalım mı ona da?
Bakarım.
Hadi o zaman. Ege, bize buzlu bir dinozor çıkmış.
He?
Bakın arkadaşlar, diğer paketlerde de şu şekilde oyuncaklar var.
Açarım mı?
Ege, arkadaşlara almasını tavsiye ediyor musun?
Evet.
Güzel mi?
Güzel.
Tavsiye ediyorsun yani.
Efendim.
Tamam, hadi açalım paketimizi o zaman.
Aç.
Hadi Ege, sabırsızlanıyorum. Paketi aç bakalım. Aa, diğerlerini de dök. Dök paketi komple oğlum. Dök komple.
Aa,
Slime var arkadaşlar içerisinde mavi.
benim de.
Şimdi parçaları Ege çıkartacak. Ege parçaları çıkar. İki elini kullanabilirsin Ege'cim. Koy kenara parçaları, birleştirmeye sonradan geçelim.
Deneyeceğim şu anda.
Diğer parçayı çıkar anneciğim. Elleri var. Oo, dinozorun eli.
Kanal.
Evet. Biz slime'lardan kurtardık. Şöyle bir ele yapışmayan elastik slime de var. Çocuklarınız rahatça oynayabiliyor. Şimdi biz dinozorumuzu yapmaya geçiyoruz. Hazır mısın Egeciğim?
Evet.
Evet, biz dinozorumuzu birleştirdik. Bakın arkadaşlar. Ateş atan bir dinozor. Ve içerisinden size mavi bir slime. Çocuklar rahatlıkla oynayabiliyor. Evet, isterseniz şu şekilde de koyabiliyorsunuz çocuklarınız korkarsa. Biz oyunumuza devam ediyoruz. Ege size bay bay diyor.
Bay bay. Yorumlara yazın.